Merhabalar. Şu anda çok yakında çıkacak olan Aşka Gel'in, yeni single'ım Aşka Gel'in klip setindeyiz. Ee, çekimler yeni bitti. Birazcık yorulduk ama o kadar eğlendik ki. Eminim bu pozitif enerji size klibi izlerken geçecektir. Ee, yönetmenim Gökhan Palas yine çok e, güzel bir iş çıkardı. Ee, şarkının e, teması zaten aşka, e, isminden anlaşılacağı gibi aşka gelmekle ilgili.
Abi şöyle kapat.
Aşık olmak, sevgiyi yüceltmekle, aşkı yüceltmekle ilgili. Ve bu yaz umarım e, sizin en sevdiğiniz şarkılardan biri olur. E, klibi de içinizde açar e, diye umut ediyorum. Birazcık bu günlerde o pozitif enerjiye, o güzel e, hislere ihtiyacımız var. E, sözü bana ait, bestesi benim. E, Alen Konakoğlu ve Volkan Sarıbaş'ın ortak çalışması. E, eminim e, siz de bizim kadar klibi de izlerken eğleneceksiniz. Bakalım neler olacak devamında. Şimdilik sürprizlere hazır olun diyorum. Hoşça kalın, görüşmek üzere.